Herkese selamlar. Ben diş hekim Niran Uluçay. Bugün sizlerle şarjlı fırçaların bazı yaygın ağız problemlerine nasıl pozitif etkide olabileceğini konuşacağız. Haydi başlayalım. 1. Ağız kokusunda etkili temizlik. Ağız kokusunun birçok sebebi olabilir. Bunların içerisinde başlıca diş taşları, diş eti problemleri, tonsil taşları, gastrointestinal problemler, sinüs enfeksiyonları gibi gibi sayabiliriz. Burada esas problemin bakteri ve diş eti problemli olduğunu tespit ettikten sonra şarjlı fırçalar çok güzel bir yerde devreye giriyor. Klinikte doğru temizlik ve doğru teknikle temizlik yapıldıktan sonra siz şarjlı fırçalarla doğru ve düzenli fırçalarsanız ağız kokusunda çok ciddi bir düşüş klinikte izliyoruz. Şarjlı fırçayla doğru teknikle diş fırçalama videosu için tıklayabiliriz. 2. Diş taşı oluşumunun azaltılması. Diş taşı ağız içerisindeki bakterilerin tükürüğünüzle çökelti oluşturmasıyla oluşur. Şarjlı fırçaların özellikle titreşim özelliği diş etine yakın bölgelerde o çökeltiyi parçalayarak diş taşı oluşumunun başlamasını en başından engeller. Eğer diş taşlarınız çoktan oluşmuşsa klinikte biz hekimler tarafından diş taşlarımızın profesyonel olarak temizlenmesi ve sonra şarjlı fırçalarla takip ve düzenli fırçalamayla oluşumunun önüne geçmek isteriz. 3. Sabit protezler ve implant çevresindeki bakım. Şarjlı fırçalar kullanım kolaylığı, ulaşım kolaylığı ve basınç sensörü sayesinde bu tarz hassas olan bölgelerde, hassas tedaviler yapılmış bölgelerde bakteri ve plak oluşumunu azaltarak uzun vadede sağ kalımı arttırabilir. Ama bunlar çok kişisel tedaviler olduğu için mutlaka diş hekiminize başvurarak sizin için öznel bir ağız bakım planı oluşturmanızı tavsiye ediyorum. 4. Düzenli ve yeterli süreyle fırçalamayı kolaylaştırmak. Günlük rutinlerimizde bizim için en zorlayıcı şey yeterli süreyle fırçalamak. Şarjlı fırçaların üzerindeki sayaçları ve titreşimle sizi bilgilendirmeleri sayesinde doğru teknikle, doğru titreşimle işinizi kolaylaştıracak şekilde doğru süreyle fırçalamanıza yardımcı olur. Mobil app'leri sayesinde hangi bölgeyi ne kadar doğru fırçaladığınızı takip edebilirsiniz. Başlıkların üzerindeki renk değiştirme sistemiyle doğru miktardaki sürede, bu genellikle 3 ay olur, fırça başlığınızı değiştirmeniz gerektiğini takip edebilirsiniz. Hayatımız zaten yeteri kadar yorucu, zor. Bu şarjlı fırçalar hayatımızı bir tık daha kolaylaştırabilir. Ağız sağlığımızın korunması için doğru temizlik ve bakım çok önemli. Evet, şarjlı fırçalar bu konuda bize çok destek olabilir. Ama herkesin ihtiyaçları kendine hastır. Mutlaka sizin için doğru olan ihtiyaçları hekiminizle konuşarak belirlemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.
Dentgroup.